Tabii siyasette bir sürü insan da tanıyorsunuz değil mi yani? Bu yolculukta dostluklar, arkadaşlıklar, hikaye biriktiriyorsunuz aslında yani.
E öyle, öyle. Aslında bizim tabii dostluk, arkadaşlık, çevre ve hikaye biriktirme ta çok küçük yaşlardan, çocukluktan ticaretle başladı. Yani ben daha iki üç yaşındayken beni halalarım kucağımda iş yerine götürürlermiş. Yani yürümeye başladıktan beri diyelim. Hep iş yerinde oldum. Ben bisiklete binmeyi dedemin dükkanında öğrendim, düşünün yani. Daha doğrusu dükkan küçük bir yerde, önündeki sokakta öğrendim. Yani normalde herkes bir evde falan filan, ben, ben iş yerinde bisiklete binmeyi öğrendim yani. Dolayısıyla oralardan eski dostluklar ne kadar önemli, komşu ilişkileri ne kadar önemli, muhataplarla olan ilişkilerin samimiyeti, düzgün ilişkiler olması, ileride nasıl faydalı oluyor, nasıl yeni kapılar açıyor ama yanlış ilişkiler üzerinden de nasıl insanlar karşılıklı üzülüyor. Bunların hepsini önce ticarette yaşayarak gördüm. Sonra siyasete başlayınca iki bin birde ilk defa, bizim ailede benden başka yok zaten siyasetle uğraşan. İlk defa iki bin birde girince çok da farklı değil. Yani temel esaslar çok farklı değil ticaretle siyaset arasında. Yani ilişkilere dikkat etmek gerekiyor. Kırıcı olmamak gerekiyor. Çünkü değmez yani şu kısa ömürde, ömür ne kadar uzasa da şimdi ortalama ömür yetmiş seksen yaş uzuyor ömür ama yine de kalp kırmaya değmez. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Üslup önemli. Gönüller kazanmak lazım. Ticarette de hep biz öyle gördük. Yani önce güven kazanmak, gönül kazanmak, arkasından para kazanmak.
Ben son günlerde, daha doğrusu son dönemde zaman okuması yapmaya çalışıyorum. Gerçekten zaman aslında hiçbirimize hissettirmeden hepimizin etrafından birçok şey alıp götürüyor. Bizden de çok şey götürüyor. Suratımızda bile birçok çizik artık olmaya başlıyor ve biz bunların hangi ara geldiğini hissedemiyoruz bazen. Ya şuramda da şu olmuş diyoruz. İşte etrafımızda insanlar hastalanıyorlar, yaşlanıyorlar, kaza geçiriyorlar, yaralanıyorlar, hayatlarını kaybedenler oluyor. Bu anlattığınız aslında kavramla da zaman tam böyle uyumlu yani. Kırmamak lazım işin nüvesinde şey yapmamak lazım.
Ve ben bunu daha yeni işte geçen ay babamın cenazesinde yaşadım. Yani o kadar çok eski dostlar geldi ki böyle otuzlu kırklı yaşlarını bildiğim ama şimdi altmışlı yetmişli yaşlarına gelmiş. Çok uzun süredir görmediğim, bilmediğim insanlar ama akın akın geldiler ve hepsiyle çok eski hatıralarımız tazelendi. Benim de o ticaret döneminde oldum, o küçük yaşlarda tanıdığım, bildiğim insanlar. Ama şunu gördüm, o güzel ilişki, o güven hiç unutulmuyor yani. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Bizim bir arkadaşımızın güzel bir sözü var. Siyasete girmek insanlıktan çıkmak anlamına gelmez diye. Dolayısıyla biz ona dikkat etmeye çalışıyoruz. Bazıları karıştırıyor yani.
Siz babanızı kaybettiniz, mekanı cennet olsun. Hemen akabinde de kıymetli annenizi kaybettiniz.
Allah razı olsun.
Bu süreç size neler öğretti?
Evet. Babamın da annemin de aslında uzunca süredir devam eden rahatsızlıkları vardı. Farklı farklı hastalıkları vardı. İkisi aynı gün hastaneye yattı. Aynı gün kötüleştiler çünkü. Aynı gün yoğun bakıma alındılar. Babam yoğun bakımdan hiç çıkamadı. Yoğun bakımdayken vefat etti. Annem yaklaşık işte üç dört hafta yoğun bakımda kaldı. İki gün bir çıktı yoğun bakımdan, sonra apar topar tekrar yoğun bakıma götürdüler. Ve tam otuz üç gün sonra da annemi kaybettik. Ama annemin bilinci kapalı olduğu için babamın vefatından hiç haberi olmadı. Yani dolayısıyla hani babam annemin üzüntüsünü yaşamadı. Annem de babamın üzüntüsünü yaşamadı. Böylece Karşıyaka mezarlığında yan yana defnettik ikisini de.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun inşallah. Allah gani gani rahmet eylesin. Vefatlarından sonra haklarında çok olumlu şeyler duydum. Çok olumlu şeyler konuşuldu. Yani bu da bir evlat için herhalde en önemli mutluluk ve evlatlara herhalde en önemli miras iyi bir hatıra ve hoş bir sada. Yani baki olan bu kubbede bir hoş sada, o kadar.
Hem geçmiş dönemden Yakın çalışma arkadaşlarınız hem şimdiki siyasi arkadaşlarınızın çoğu da zaten katıldılar cenazeye. Sayın Erdoğan da taziye için aradı mı sizi?
Sayın Erdoğan babamın vefatından birkaç gün sonra aradı. Annemin vefatından da hemen sonra, hemen bir saat içinde falan aradı. Dua etti. Ben de kendisine ve ailesine dua ettim. Öyle bir telefon görüşmemiz oldu kendisiyle.
Başka diğer arayanlar, mesela Sayın Abdullah Gül.
Sayın Gül cenaze namazına geldi, taziyeye geldi. Bunun dışında çok sayıda bakan telefon etti. AK Parti'den veya başka partilerden çok sayıda siyasetçi taziye için ya aradı, ya geldi, ya sosyal medyada paylaşımlarda bulundular. Yani böyle acı günde kederi paylaşmak, acıyı paylaşmak çok çok insani bir şey. Yani bu özellikle babamın cenazesinde belki hani AK Parti cenahından diyelim biraz daha tedirgin olan arkadaşların sayısı çoktu diyelim. Hani arama konusunda çekinceli ama annemin vefatında bir ay sonra daha çok sayıda insan aradı. Daha rahat gördüm hepsini yani. Telefon etmeye, konuşma açısından. Dolayısıyla bunlara alışacağız. Yani herkes alışacak. Yani Deva Partisi var. Herkes alışacak buna. Ha, bu insanlığımızdan çıkmamız anlamına gelmiyor. Mesela altı Şubat'ta deprem oldu. Hemen ben ertesi gün Sayın Erdoğan'ı aradım. Dedim yani bu çok büyük bir acı, çok büyük bir facia. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı dedim. Yani katkıda bulunacağımız bir şey varsa dedim, benim arkadaşlarımızın her yerde teşkilatımız var dedim. Yani biz deprem çalışmalarında her türlü katkı vermeye hazırız dedim. E bunlar insani, insani şeyler yani.
Çok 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 önemli bir hareket yani.
Ya bunlar insan, insani şeyler. Şimdi bu büyük bir felaket oldu.
Ne dedi kendisi, ne dedi? Nasıl bir görüşme oldu?
Yani o da ne yaptı? Herhalde önünde bir veriler vardı o gün itibariyle, istatistikler vardı. İşte kayıp sayımızdan bahsetti, yıkılan bina sayısından bahsetti. İşte yapılan, yapılmaya çalışanlar konusunda çok kısa bilgi verdi. Topu topu herhalde iki üç dakikalık bir telefon görüşmesi de o deprem zamanında. Bunlar olacak. İnsanlığın tabiatına var. Siyasetin bırakın ama insan olmanın tabiatına bunlar var yani.
Aslında bu kötü günlerde biz olmanın gerektirdiği önemli bir sorumluluk diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Hani bizlik kavramını tamamlayan bir durum diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii çünkü siyasette farklı partiler birbirlerini düşman olarak görmemeli. Burada bir rekabet var. Yani bu ülkeye daha iyi hizmet etmenin bir yarışı var. Bir iddialar yarışı siyaset. Ama bir savaş değil. Yani bir düşmanla savaşmıyorsunuz yani.
Hı.
Daha iyinin mücadelesini veriyorsunuz ve daha iyi yaparım diye bir iddia ortaya koyuyorsunuz. Bundan ibaret yani. Onun ötesinde bir şey yok. Yani onu da herkesin anlaması lazım. Yani hayatımızda siyasetin yeri, ülke için önemi çok büyük. Çünkü siyaset meşru bir alan ve biz meşru demokratik siyasetle bu ülkenin sorunlarının çözüleceğine inanıyoruz. Başka yollarla asla olmayacak bu iş. Hukuk içerisinde meşru demokratik siyasetle bu ülkenin sorunları çözülecek. E bunu da bir yarış içerisinde yapmamız lazım. Nasıl ticarette rekabet varsa, daha iyi hizmeti ve daha kaliteli ürünü daha ucuza mal etmenin yarışı varsa, siyasette de bu ülkenin yarınlarıyla ilgili daha iyi iddianın bir yarışı var. Bu ülkeyi daha iyi yönetme iddiasının bir yarışı var. Biz öyle bir yarışın içerisindeyiz. Bir rekabetin içerisindeyiz. O kadar. Bir düşmanlık yok yani.